Aleyhisselatü Vesselam'ın dünyaya köşeklerinin yokluğunu. 1444. 14. sene görüyorsun. Peki İsa Aleyhisselam'ın doğumu olsa bile ki biz İsa Aleyhisselam bizi de Bütün peygamberlere bir iman ederiz, hürmet ederiz. Hakkimizden ne getirmişlerse amenna. Ama asıl bağlayıcı olan Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. O sadece bir kavme, bir topluluğa veya bir deveye değil. İnşin, cinnin, o din alemin peygamberi olarak kıyamete kadar hükmü kalıcı olan bir peygamberdir. Ahirette şefaat kulağını sahibi olan bir peygamberdir. Haç gayri müslimi, anlıyoruz, meclisini anlıyoruz, Yahudisini anlıyoruz da bizim Müslümanlar İslam devletlerinde boş için bu kadar hazırlıklar yapılınca acaba kaç kişi bu gecenin mevcut kandili olduğunu biliyordu? Veya kaç kişi daha evvelden bu gecelere hazırlık yapıyordu? Kimler bunu idrakini? Elbette ki size tercih ederek söylüyorum. Sizler bunu dinlisindesiniz, vakıfsınız, her gecenizi kadir gibi bilenlerdensiniz, her gecenizi rahat gibi bilenlerdensiniz. Ama ümmet Muhammed öyle bir hale gelmiş ki, her gidenin peşine takılıyor adeta sene kapılmış kütük gibi ne nerede bir boş iş varsa, nerede bir mala yani iş varsa, nerede Allah'tan ve Resulü'nden uzaklaştıracak bir iş varsa maalesef bunların peşine atılıyor. Kurban bayramı geldiğinde kurbanı şiddetle eleştirenler, İstinye devleti kan atıyor diyenler, bakıyorsun ne var gecelerinde ne rahat uyumun ama rakısız hindi yemiyor. Hindiye rakıyı katıp yapıyor ama kurban geldiği zaman üstün yedere çıkan diye ağlama ediyor. O zaman demek ki biz öyle bir rahmetin içerisindeyiz ama bu rahmetten layıkıyla faydalanamıyoruz. anlamıyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ümmeti bizi Hazreti Kur'an ve sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bağlar. Bize de edaletin müalimden, bize de ondan bundan. Bunlara biz şimdi kayıtlıyız ama öyle bir geçip ki kendi evlatlarımız maalesef bu şiarla gidiyor. Elbette ki illa da yılbaşı buna girmeyecek fazla. Ama biz evlatlarımızı ve kendimizi Müslüman gibi yaparız. Müslüman, Kur'an ve sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gösterdiği ve öğrettiği gibi yapacağız bu şiallara takıldığımız zaman kendi çiftimizden, kendi rayımızdan tarihler vermiş oluruz. Gönül buralara meylettiği zaman ihlas bozulur, samimiyet bozulur. Ama Kur'an ve sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Aleyhisselatü niyet o olur? يَوْمَ لَا يَنْزَ عَمَارٌ وَلَا مَنُونَ اِلَّا مَنْ اَتَ اللّٰهِ بِكَرْبِ O gün öyle bir gün ki ne oğulların, ne evlatların ne de mallarının hiçbir hiç kimseye fayda vermeyecek. İlla men etallâhe cikkatin şerîm. O gün ancak şerîm olan, sağlam olan, Allah'a da Resulüne sarılmış olan bir kalpten sual edileceksiniz. O gün kurtuluşun anahtarı, yarın vahşini beyan edecek Mevlamız, sağlam bir kalp, sağlam bir kalp muhafaza etmenin yolu, Allah Teala'nın Kur'an'ı ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a çarılmaktan geçiyor. Bunun dışında yollara meylettiğimiz zaman, kaydığımız zaman, yokamız bozulduğu zaman kurtuluş şirazemizi ve kanalımızı bozmuş oluyoruz. Bunun için sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı